Merhaba, ben Bakkal Şakir. Neyim var? Hamurum var. Leydo. Anneniz sizin ağzınızı, burnunuzu, göbeğinizi kırsın diye terliğim bile var. Satıyorum. Bant var. Her yere yapıştırırsın. Annesi de gelir sana dayak atar. Niye her yere yapıştırdın diye. Bu da şu hamur var ya, bakın bu hamur. Onu böyle böyle kalıp yapmak için şey var. Şekerim var. Bayram şekerleri kim yaptı böyle? Neyse. Böyle var. Vallahi bir sürü şeyim var. Bir sürü. Sürü. Bakkal Şakir. Aa, ilk müşterim de geldi. Aa, ilk müşterim de geldi. Şimdi ne istiyorsunuz? Şeker mi? Bir bandımız var.
Yok, benim şekerimi alın.
Anneniz size dayak atsın diye şey de var. Bak hamur var. Hamura şeye kalıp yap diye. 50'lik kapağımız var. Bunu göstermedim. Şekerimiz var. Şeker alıyoruz, evet. Başka bak burada daha değişik hamur var. Bak hamur güzel oynarsınız işte. Eğlenceli. Onların hepsi 2004 lira diyor kardeşim.
Şundan da alayım.
Başka? <laughs> Parasını da ver. Parasını ver. Ver. Ah, ilk yerleri de sattım ilk müşterim. Anam parasını vermeden de kaçtı gitti ya. Parasını vermedi ya. Başka bir müşteri gelse de parasını verse alsak, bir şeyler alsa ya. Bak. Anam parasını vermedin de. Ne alacağınız şimdi?
Bunu alacağım.
Nereye gidiyorsunuz? Evet alın. Evet.
Bunu alacağım.
Telefon 2004 lira. Evet, başka ne alacağınız? Evet alın. Parasını vermedin. Anam ben ne hallere düştüm, parasını da vermedi, her şeyi getirdi ya. Anam ne yemek tamam dedim.
Ben geldim amca. Oturun amca. Ne istiyorsun?